Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Buz Devri Büyük Çarpışma Koleksiyon figürü paketi açacağız. Bakın burada bir sürü karakterler var böyle. Bence bunlardan buradaki bu neydi? Sincap mıydı? Bu şey çıkacak. Umarım o çıkar. Hızlıca açalım paketi. Bu ne? Ha bu şey lama mıydı bu ne? Ondan çıktı arkadaşlar bakın. Bence bayağı güzel. Bu lamayı zaten filmi izleyenler bilir. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yakında bir tane daha paket açılışı videosu yayınlayacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Neyse. Böyle arkadaşlar paket açılışı videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.